Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel motifin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. İğneme yeşil ipimi aldım. Öncelikle sap kısmını oluşturacağız. Hemen ipimi parmağıma dolayarak sihirli bir halka yapıyorum. Hemen ipimin arasından geçirerek buraya hemen birinci zürafamı atarak halkamı oluşturuyorum. Şimdi zürafa yaparak başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Toplamda 7 tane zürafam olacak. 7 zürafa ile başlayacağım arkadaşlar. Diğer zürafaları da hemen yapıp tamamlayacağım. 7 tane zürafamı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen ipimi çekerek burayı büzüyorum. Bu şekilde büzdükten sonra hemen ilk yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine bir düğüm atıyorum. Her bir zürafaya batıp üzerine zürafa yapıyorum. 3 oldu. 4, 5, Sondaki zürafaya battım. 6. Bir de burayı birleştirmek için zürafa yapacağım ve 7 olacak. Tekrar ilk yapmış olduğum zürafaya batıyorum. Zürafalarımı oldukça eşit ve küçük yapmaya gayret ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde 7 tane üzerine zürafa yapmış oldum. Şimdi hemen yanındaki zürafaya batarak hemen tam ortasına bir düğüm atıyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Birkaç sıra sonra borum oluşmaya başlayacak. Yeter ki zürafalarınızı büyütmeden eşit bir şekilde devam ettirin. 2 3 4 5 6. Şimdi hemen geçiş yapmış olduğum zürafaya batıyorum hemen. Tam ortasına atmış olduğum düğümün yanına atıyorum 7. zürafamı. Bu şekilde borumuz oluşmaya başladı arkadaşlar. İstediğiniz uzunlukta bunu çalışabilirsiniz. Ben yaklaşık buraya 10 sıra kadar aynı işlemleri tekrarlayarak çalışacağım. 9 sıra yaparak bu boru kısmını hazırladım arkadaşlar. Şimdi sayımda hiçbir eksiklik olmadı. Bizim çiçeğimizin 5 tane yaprağı var. Bu 7 zürafayı 5 tane yaprakla tamamlayacağız. Hemen herhangi bir zürafaya batarak buraya başlıyorum.
İki tane dilerseniz iki zürafayla başlayabilirsiniz. Ben 3 tane zürafayla başlayacağım. Aynı zürafaya tekrar batarak birinci zürafamı yaptım. Aynı zürafaya tekrar batıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Ve buraya üçüncü zürafamı yaptım. 3 tane zürafa ile başladım. Baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Burada artırma tekniğimizi kullanacağız. Hemen baştaki zürafaya tekrar batarak artırıyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya tekrar batıyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıp buradan geri döndüm. Ne kadar sık yaparsanız, zürafalarınızı küçük yaparsanız modeliniz o kadar muntazam olur arkadaşlar. Şimdi zürafa sayım 4 oldu. Baştaki zürafaya batarak tekrar artırmamı yapıyorum. Sırasıyla her bir zürafaya batarak devam edeceğim. Başından ve sonundan artıracağım. Zürafa sayım 8 tane oluncaya kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Başından ve sonundan artırmamı yaparak zürafamı 8'e tamamladım ve ipimi kopardım. Şimdi ikinci yaprağımızı hemen başlayacağız. Zürafa sayımız sap kısmında 7 tane olduğu için biz bunu 5 yaprağa eşit şekilde bölmemiz gerekiyor. Hemen ikinci zürafaya tekrar batarak buraya düğümümü atıyorum. Tekrar ikinci zürafaya batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum buraya. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Hemen ikinci zürafamı yaptım. Tekrar aynı zürafaya batıp buraya üçüncü zürafamı yapıyorum.
Bu şekilde 3 tane zürafa ile ikinci yaprağımı başlamış oldum. Yine geri dönerek artırmamı yapacağım. 8 tane zürafam oluncaya kadar ikinci yaprağımı da bu şekilde tamamlayacağım. Diğerlerini de eşit şekilde ayarlayarak 5 yaprağımı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerini yapacağız yapraklarımızın. Hemen baştaki zürafaya batarak ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum. Ve buraya düğümümü attım. Burada eksiltme tekniğimizi kullanacağız arkadaşlar. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Artırma yapmıyorum. Yanındakine batıyorum. 8 tane zürafamız var. Üzerine 7 tane zürafa yapıyoruz. Dilerseniz bu sayıyı eksiltebilirsiniz. 8 değil de 7 tane olacak şekilde artırabilirsiniz arkadaşlar. Alt kısmını yaparken bir sıra daha eksiltmiş olursunuz. Veya daha küçük de yapabilirsiniz tabii ki. Sondaki zürafaya battım. Bu şekilde 7 tane zürafa yapmış oldum. Hemen buradaki fazla olan ipimi kesiyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Geri dönerken ipimi çok geniş bırakmıyorum ve düğümümü sıkarken de ortaya doğru çekerek sıkıyorum ki yaprağımız güzel bir şekil alsın. Hemen bir sonraki zürafaya battım. Bir sonrakine battım. Sırasıyla her bir zürafaya batıp Zürafa yapıyorum. Sondaki zürafaya battım. Sondaki zürafayı yaparken düğümümü sağa doğru çekmiyorum. Yine ortaya doğru çekiyorum ki her iki taraftan da eşit yönde gelsin. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde her sırada bir tane zürafa sayım eksilecek. İki tane zürafa sayım kalıncaya kadar aynı işlemi tekrarlayarak diğerlerini de tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. İkişer tane zürafam kalıncaya kadar hepsini eksilterek tamamladım. Şimdi hemen üzerine kontürümüzü geçerek çiçeklerimizi birleştirelim. En son artırmış olduğum koyu renkteki en son sıradaki baştaki zürafaya batıyorum. Hemen buraya düğümümü attıktan sonra açık tondaki ilk zürafama batarak hemen buraya zürafayı yapmaya başlıyorum. Sırasıyla her birine batarak üzerine zürafa yapıyorum. Dilerseniz arasına ip de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben ip koymadan çalışacağım. Bana gönderilen resimde de koyulmadan çalışılmıştı. Hemen en tepedeki zürafama batıyorum. En üstte iki tane zürafamız vardı. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Hemen bir alttaki zürafaya batıyorum. Sırasıyla her bir zürafaya batıyorum.
Hemen açık tondaki zürafalarım bitti. En son artırmış olduğum koyu tondaki zürafamı hemen battım. Bu şekilde birinci yaprağımı tamamlamış oldum. Şimdi bunları birleştireceğiz. Hemen diğer yaprağımın da yine hemen ilk zürafasına batıyorum. Koyu tondaki en son yapmış olduğum zürafaya battım arkadaşlar. Hemen arasında açıklık kalmayacak şekilde burayı birleştiriyorum. Hemen bir sonrakine battım. Bir sonrakine, sırasıyla yine zürafa yapmaya devam ediyorum. Birleştirme kısmını da bu şekilde yapmış oldum. Arasında hiç açıklık bırakmadım arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi sadece bu ikisini birleştirmesi kaldı. Yine başlamış olduğum zürafaya batıp arasında açıklık kalmayacak şekilde burayı birleştiriyorum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Başlamış olduğum kısımdaki ipimi de kestim. Bu şekilde üzerini tamamlamış olduk. Şimdi arasındaki yeşil yapraklarımızı yapacağız arkadaşlar. İğneme yeşil ipimi aldım. Hemen 1 2, yani ikinci zürafayı alttan bir ikinci zürafaya batıp buraya düğümümü atıyorum. Aynı şekilde diğer tarafa da aynı işlemi yapacağız. Alttan bir ikinci zürafaya batıyorum ve buraya yuvamı oluşturuyorum. Bu şekilde bu büyüklükte buraya yuvamı yaptım. Şimdi yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum.
İki tane zürafa yaparak başlıyorum. 1, tekrar batıyorum. 2. Hemen baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Ve buraya artırma işlemi yapıyoruz. Baştaki zürafama tekrar batarak artırmamı yapıyorum. Yanındaki zürafaya batıyorum. Aynı zürafaya tekrar batarak buraya üçüncü zürafamı yaptım. Bir sayı artırmış olduk. Şimdi tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Artık eksiltiyoruz. Hemen ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Zürafama batıp tepesine düğüm atıyorum. Ve burada ipimi kestim. Hemen diğer yaprağımı yapmak için tekrar buraya düğümümü atıyorum. Aynı yuvanın içine iki tane zürafayla başlıyorum. Birincisini yapmış olduğum gibi ikincisini de yaparak tamamlayacağım. İkinci yaprağı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi iki yaprağın ortasına küçük bir yaprak yapacağız yine. En son artırmış olduğum zürafaya batarak hemen buraya düğümümü atıyorum. Aynı şekilde diğer yaprağımın da artırmış olduğum zürafasına batıyorum. Buraya bir yuva yapıyorum. Bu büyüklükte. Hemen yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum. Ve buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafaya batarak zürafa sayımı teke düşürüyorum. Zürafama batıp tepesine düğüm atıyorum. Bu şekilde tepesine de yapmış oldum. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğer yapraklarımı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde tamam oldu. Sadece tohumu kaldı. Bana gönderilen resimde hazır tohum kullanılmıştı. Ben de elimde varken ilk defa bu videoda hazır tohum kullanacağım. Dilerseniz elinizde de bu tohumları hazırlayabilirsiniz. Elinizde hazır yoksa arkadaşlar pırpır yaparak sihirli halka oluşturup üzerine bu boyda sap kısmına ve üzerine gelecek şekilde oluşacak şekilde pırpırlar yaparak üzerine yine pırpırlar veya küçük sinek kanatları yapabilirsiniz. Şimdi hemen bu tohumumu ikiye katladım. Tam ortasından geçiriyorum. Fakat çok uzun oluyor arkadaşlar. Bunu dilerseniz ikili yapabilirsiniz. Ben hazırlarken ikili koydum. Ama şimdi 3 tane koyacağım arkadaşlar. Onun için hemen diğerinin ortasından kesiyorum. Dilerseniz dörtlü de koyabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde üçlü yapacağım ben. Boyunu ayarlamak için de buraya düğüm atacağım. Daha sağlam olması için. Dilerseniz katlayıp düğüm atıp evet bu şekilde de geçirebilirsiniz. Ben buraya düğüm atacağım. Sağlam olsun ve hiç bozulmasın diye.
Bu şekilde katlayarak arasından geçirip buraya düğümümü oluşturacağım. Düğümümü atarak hazırladım arkadaşlar. Düğümümü attıktan sonra bu kadar bir mesafe kaldı. Yine boyunu kendi istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz isteğinize göre. Şimdi sihirli halkamın ipini biraz uzun bırakmıştım başlarken sap kısmında. Hemen bu ipi iğneme taktım. Ortasından batarak hemen çiçeğimin ortasına geliyorum. Tohumumu alıyorum. Atmış olduğum bu düğüm kısmından neresinden daha kolay geçirirseniz, evet, bu şekilde iğnemi geçiriyorum. Şu kısım katlanacak arkadaşlar. Bu şekilde olacak boyu. Zaten ipimi çektiğimde o kendiliğinden düzelecek. Tekrar ortadan borumun içinden iğnemi geçirerek tam ortasından geri çıkıyorum. Evet. Bu şekilde. Sıkıca çektikten sonra hemen herhangi bir yerinden batıyorum. Zürafamın içinden çıkıyorum. Bu şekilde sabitlemiş oldum. Zaten hemen tutturacağınız için bu şekilde sabitlemenize bile gerek yok arkadaşlar. Hemen ortasından batarak hemen diğer taraftan geçirip modelinizde tutturabilirsiniz. Tohumumu da bu şekilde üzerine takmış oldum. Modelimiz bu şekilde tamam oldu arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.